Sayın Charles Dickens'ın işte dönemin kraliçesi Victoria'nın kitaplarını, fasiküllerini, kitaplarının bölümlerini, gazetedeki tefrikalarını, o bölüm bölüm yayınlanmalarını sabırsızlıkla beklediği, hatta yanındakilere Charles halen daha bölümü yazmadığımı, kitabı bitirmediğimi diye sorduğu Charles Dickens'ın Oliver Twist adlı romanının tam bir metnini okudum. Can Yayınları'nda Nihal Yayınobalı çevirisini okudum. Charles Dickens'ı tam çevirisinden okuyun. Çocuk kitapları ve seviyeli İngilizce kitaplarından okumayın bence. Çünkü Charles Dickens romantizm ve realizm arasında kalmış bir yazardır. Hem realisttir hem biraz da romantiktir. Şöyle bir gerçeklik algısı çizer, gerçekliği anlatır. Ancak güzel güzel yorumlar yapar, araya girer, bir şeyler söyler. Bazen bir cümle, bazen iki cümle, bazen bir ifade, bir deyim kullanır. Ve tavrını, tarzını, hayata bakışını, duruşunu biraz da o ne bileyim çocukça, o amatörlükle ortaya koyar. Ama eli kalem tutar, çok güzel yazar. Her yapmaya çalıştığı şeyi başarmıştır. İyi bir yazardır. Hatta çok iyi bir yazardır ve Oliver Twist de hiç fena bir kitap değildir. Ben bu ayların en iyi kitaplarından biri olarak Oliver Twist'i gösterebilirim ve onu bir kenara memnuniyetle bırakmış oluyorum.